on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Anlamadı diyor. Salak sen anlamadın nasıl? Başarılar Ateş.
Turkish Tiramisu.
Turanisu.
Oha.
İsmail Y K.
Madara Olduk dört yüz altmış dokuzu yarın izleyeceğim. Oha. Ne kadar güzel olmuş. Helal olsun.
Gecesi uykusu gibi.
Olmuyor. Olmuyor. Oha. Çok mantıklı lan. Hii. Oha çok iyi. Vallahi güzel. Ben de alayım. Oha. Oha bu ne? Bunu nasıl bitirebiliyorlar oğlum? Ay bir şey açıldı. Dur yanlışlıkla. Oha o kadar aydınlatıyor mu? Buraya düşecek galiba.
Tarihteki eski Roma hoş bir hayaldir. Hayal bütün insanlarda olan bir haldir. Bu hayaller zamanları hızlı aşmalı, Göktürklerle Romalılar karşılaşmalı. Irkınızı içe saydı Hazreti Fatih. Biraz daha yaşasaydı Hazreti Fatih, ne Venedik kalacaktı ne Floransa. Hoş geldiniz diyecekti bize Fransa.
Tüylerim diken diken oldu.
Haydi.
Çok güzel edit olmuş. Konuşan kişi de güzel. Çok güzel ses almış.
Ustacım, eskiden de alçıyı böyle elle mi karıştırırdınız?
Yok canım, böyle yarrağı daldırıyorduk. Dan dan.
O düştüğün çukur var ya, oraya gömerim seni bak ha. Dikkatli ol.
Hadi yemek hazır.
Anne sen yemiyor musun?
Kaybolan yıllarımı verin lan bana. Bana beş, en az beş senemi verin. Yıllarımı geri verin bana.
Oo, bunun, bunun hayalini bile kuramayız ya. Bu araba kaç milyondur? Bayağı vardır.
Ay sokacağım dikenine, çiçeğine ya.
<laughs>
Geçemedik buralardan ya.
Ya H K ne? otuz kırk milyon arası mı o araba? Şaka. Şaka yapıyorsun. Senin kadar izleyicim olsa alırım o arabayı. Ya siz ne beni ne sanıyorsunuz? Ben oradan milyardere mi benziyorum ya? Aa! Evet mi?
Aynen.
Boyu kaç lan bunun? Utanmasa duvara de şey tavana değecek kafası. Oha, nasıl sığmışlar o tuvalete? Daha da çıkıyor.
Bu kadar salak olmak, yani bu kadar or, yani salaklık bir yere kadar salak olursun. Organize salaklık yani bir
Eskiler daha iyi bu arada. Oy. Çok iyi. Silky beşinci ayını kutlamış. beşinci ayımız kutlu olsun canım benim. Hoş geldin. Nice güzel beş aylarımız olur inşallah. Nice nice güzel beş aylar beş yıllara.
Şaşkın sana ne dedim, sen ne yaptın?
Abo.
Sana ne dedim, Sen ne yaptın?
That's tough. They got you locked up for life, my boy.
Ay,
The hell wrong with you? Hey, yo!
beş bin iki yüz elli liradan satışa çıkan Doğu Ekspresi biletleri tükendi.
Kemal Paşa Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne çağırmadığı sürece bu parayı verip Kars'a gitmenin bir mantığı yok.
Biri geçiyor.
What about this one?
Oh, that's Español, España.
Ramo, Ramo yapma, sus, sessiz ol.
Last of Us. Bu ne lan? Böyle bir sahne var mıydı? İkide mi yoksa bu? Part ikide miydi? Bakalım Nisan'da oynayacağız.
Fire in the hole!
One enemy remaining.
Ay düşmüş hayvancağız.
üç, iki, bir, körebe.
Ve en sevdiğim, bütün karizmam olan, bütün yakışıklığım olan, bütün çılgınlığım, bütün babalığım olan, Ümit the Babu olan bıyığım
Ümit is the Babu. The Babu.
ve sakalım gitti.
on dört oğlum Amasya on dört dereceyse ev beş derece. Evin içi yemin ederim daha soğuk ya. Camı açtım oğlum ev ısınsın diye, böyle bir şey var mı?
Oy oğlum şutlara bak. Buradan atmak da ne güzel hissettiriyordur lan. Ayağına geldiği gibi çakıyor vallahi. Çok güzel bir histir. Oha. Oha. Nereden attı? Kork Arkadaşlar korku oyunu oynayacağım. Yarın da var hikayeli oyun. Pazar da oynayacağım. Pazartesi de oynayacağım. Ameliyat olana kadar full korku yayını, okey? Özleyin korku yayınlarını. Ya, oynayamayacağım bir süre. Teşekkür ederim Ömerciğim.
Abo adamı yapıştırdı.
Yeah, and you're not using a crosswalk.
<laughs> Ne kadar medeni. Medeni. Medeni ne lan?
Hayat şaşırtır hep zaten.
Bu patikadan kim çıktı diyecek? Keçi gibi tırmandım. Audi Quattro. Babiş. Oy. Arda ve Buğra oğluşlarım nasıl anlaşıyorlar? Büyüyorlar yavaş yavaş. Bak bak nasıl yiyor. Oy. İçim gidiyor. İçim gidiyor. Kapıyı mı açacak? Buğra'dan daha zeki lan kedi. Buğra azıcık öğren. <laughs> Bir de şey var ya, ben böyle laf sokuyorum. Bu salak sadece chatten yazabiliyor. <laughs>
Şimdi burçlar var arkadaşlar. Koç burcu, kova burcu. Mesela kova burcu niye kova burcu? İçine su mu dolduruyorsunuz amına koyayım? Geçen gün Laleli'ye gittim. Hiçbir lale bulamadım. Mesela Laleli'nin adı neden Laleli? Laleli'de ben hiç lale göremedim. Sirkecide sirke satmıyorlar. Çok enteresan.
Göz bebeği, tek dileğim.
Dubai'de var böyle bir müze diye biliyorum. Çok güzel arabaların olduğu bir müze var. Bu ne lan? Bu ne? Aa, olaya bak. <laughs> Ne?
Bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben
<laughs> Yazık lan.
İster ister kahkahalarla taşımak ister sevdikleriyle Olmak ister, eski dostları görmek ister.
Bu ne lan? Bilgisayarlara getirmişler. Oo. Güzel'in yayını var.
Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma.
<laughs> Gizan'ın yayın var ne demek?
Bana laf geçmez, yazı tura atmam, bize gidelim beyler. Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma. Bana laf geçmez, yazı tura atmam, bize gidelim beyler.
Manyak. Azerbaycan'dan selamlar, aleykümselam. Bugün neden set post yok? Madara olduk. Hayırdır inşallah. Artık bizi üzmeme madara olduk. Set post koyma ya. Mahvediyorsun bizi.